Bugün sizlerle birlikte kemik kırma oyunu oynayacağız. Bu e, bu video biraz reklam e, reklam çıkabilir e, bir yerlerde ama sıkıntı yok. Biz izleyelim mi izleyelim. Evet, şimdi benim sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Belki benim takipçimsiniz. Bilmiyorum. Ama şimdi başlıyoruz. Evet. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar, ben bu oyunu biraz oynamıştım. İki tane de şey açtım. E, İkisini de size göstermeye çalışacağım şimdi. Burada böyle bir start diye bir buton var. Burada da altta village kısmı var. Village'e basıyorsunuz. Burada eşya alabiliyorsunuz. Mesela buradan scooter alayım. Buraya basıyorsunuz. Gaz diyorsunuz. Bas bas diyorsun. Bas bas. Lan bu ne? Tamam, hadi bakalım. Şimdi az önce ufak bir talihsizlik yaşandı. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Oh, bayağı kemik kırıldı arkadaşlar. O, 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 Allah. Bismillah. Çok kötü kemik kırıldı arkadaşlar. yüz doksan para aldık. İşte bu paralarla da araba falan alabiliyoruz. Dedim size, şimdi reklam çıkacak. Özür dilerim. Ya bu oyun reklamlıymış. Ben de ilk defa gördüm. Ay. Şimdi tamam, he he tamam tamam he, tam dört üç iki bir. Bunlar sponsor değildir arkadaşlar bu arada. Ve sanmayın.